Çayırova'da uçak getirmişler. Hayret edilecek bir şey. Tabii ki bütçe açığı olur bu ülkede. Böyle hesapsızlık olur mu? Milletin tek derdi uçaktı sanki. Kocaman uçağı getirmiş aklı evvel bir tane kardeşimiz oraya uçak park yapacakmış. Millet açlıktan kırılıyor. Beyefendi getirmiş oraya uçağı. E tabii ki bütçe tutmaz. Hesabı kitabı bilmeyen yöneticiler olursa sonuç ortada olur. Çayırova'da uçak getirmişler. Hayret edilecek bir şey. Tabii ki bütçe açığı olur bu ülkede. Böyle hesapsızlık olur mu? Milletin tek derdi uçaktı sanki. Kocaman uçağı getirmiş aklı evvel bir tane kardeşimiz oraya uçak park yapacakmış. Millet açlıktan kırılıyor. Beyefendi getirmiş oraya uçağı. E tabii ki bütçe tutmaz. Hesabı kitabı bilmeyen yöneticiler olursa sonuç ortada olur.